Kim kullanmak ister serimizin, daha doğrusu kim POCO F yedi kullanmak ister serimizin ikinci konuğu Ozan Türk. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet, gayet iyi. Muazzam bir soyadı. İlk söyleyen ben değilim diyor büyük bir ihtimalle.
Değil mi? Askerde çok ekmeğini yedim aslında.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ben, bence her yerde ekmeğini yemeye hakkım var.
Evet.
Süper. Yani hani dedelerden, babalardan kim seçtiyse Allah razı olsun.
Evet.
Allah mekanını cennet etsin diyelim.
Amin, amin hepimizinkini.
Ozan, şimdi yaklaşık bir hafta oldu F yediyi bizden aldığın günden beri ve bir haftadır kullanıyorsun.
Evet. Evet.
Bugün bu videoda da senin POCO F yedi deneyimini konuşacağız.
Hı hı.
Ama seriyi biliyorsun, biz POCO F yediyi konuşmadan önce seni konuşalım istiyoruz ya. Bize bir anlatsana, Ozan Türk kim, kaç yaşında, ne iş yapıyor, bundan önce hangi cihazları kullandı vesaire vesaire.
Tabii ki. Ozan Türk benim ismim. otuz dokuz yaşındayım. Tekstil firmasında dış ticaret uzmanı olarak çalışıyorum.
Mükemmel.
Teknolojiyle aslında hep böyle ufaktan beri bir merakım vardı. Ondan sonra meslek lisesi elektrik bölümü mezunu olduğum için bununla alakalı merakım vardı. Sürekli sadece telefon değil zaten. Hani televizyon olsun, otomüzik ve ev müzik sistemleri olsun.
Mükemmel.
Bununla alakalı her zaman merakım vardı. Bundan önce şu anda halihazırda Honor dört yüz kullanıyorum.
Çok güzel.
İlk çıktıktan
Ben, ben de Honor dört yüz'ü geçtim iki gün önce. Ben de şu an Honor dört yüz kullanıyorum.
Yani beni aslında şaşırttı, güzel bir telefon. Hani kompakt olarak hani ele avuca daha iyi geldiği için. Ondan önce S yirmi dört Ultra kullandım.
Süper.
Ee, iPhone on beş kullandım. Yani şöyle aslında evet evet.
O Ozan meraklı benim anladığım kadarıyla. Yani şimdi Honor dört yüz, S yirmi dört Ultra, iPhone on beş falan bunlar böyle değişik gamlardan popüler telefonlar.
Yani deneyimlemeyi seviyorum.
Süper, çok güzel.
En tepeyi de kullanmak istiyorum, en altı da kullanmak istiyorum.
F yedi var mıydı denemek istediklerinin arasında? Yoksa böyle hani Hardware Plus kim kullanmak ister seviyesi yapıyor, bir de bunu deneyeyim diye mi girdin topa?
Hı hı. Şöyle bir şey aslında POCO X altı Pro da kullandım.
Ha okey, tamam, şimdi oldu.
<laughs> POCO X altı Pro da kullandım.
Şimdi oldu.
Hani evet, Poco'nun aslında hani aşinayım az çok.
Geçen yıl. Süper.
Sadece işte dediğim gibi merak ettim acaba hani X serisini kullandım. F serisi acaba nasıl diye onu merak ettim.
Nasıl?
Siz de zaten paylaşmıştınız. Yazdım, sağ olun. Teşekkür ederiz bu arada.
Süper, çok güzel. O zaman girelim hemen konuya. POCO, POCO F yedi nasıl Ozan?
Tabii ki.
Yani nasıldan kastım şu. Nereden başlamak istersin? Mesela tasarımla mı başlayalım? Neyle başlayalım?
Şöyle bir şey, tasarımla başlayabiliriz. Şimdi benim kullandığım Limited Edition dediğimiz gri renk bir telefon.
Hı hı. Evet, çok yakışıklı bu.
Evet.
Çok yakışıklı.
Şimdi Poco'da şöyle bir şey vardı mesela. Şimdi her şeyden biraz biraz koyuyordu. Ama tasarıma çok şey yapmıyordu.
<laughs> Yapmıyordu. En iyi ihtimalle sarıyı dayıyordu böyle.
Bunu aynen öyle.
Bir kısım insan da o sarıyı çok beğeniyordu. Bazısını mesela ben çok beğenenlerden bazısı da çok beğenmiyordu.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Bir de böyle kocaman POCO yazıyordu.
Hı hı.
Orada da öyle insanlar yine ikiye ayrılıyordu. Bir kısmı beğeniyordu, bir kısmı beğenmiyordu. İlk kez bunu da diyeceksin, değerli toplu bir şey yapmış değil mi?
Hı hı. Derli toplu bir şey yaptılar. Ben telefonu ben telefonu normalde normal ekranın üstüne koyarım.
Çok katılıyorum bu tespitine.
Şimdi ters çevirdiğimde insanlar gelip sordular.
Hmm, çok güzel.
Bu şirkettekiler veya dışarıda bir yerde oturduğumda bu telefon kabı mı?
Şirkettekiler, iş arkadaş. Süper, süper.
Bununla alakalı hani rengi çok güzelmiş diye yaptılar.
Anladım.
POCO burada bunu gerçekten
Biliyorsun değil mi? Bu renk Türkiye'de ilk tükenen renk. Yani Satışa çıkar çıkmaz hemen biter.
Evet. Kalmadı zaten piyasada.
Ha, şu an yeniden getirdiler mi getirmediler mi bilmiyorum ama alanlar haklıymış yani.
Hı hı.
Bile, bile, bilerek almışlar demek ki.
Evet, evet. Yani insanları cezbediyor.
Çok güzel, çok güzel.
İnsanların dikkatini çekiyor. Bu konuda güzel bir iş yapmışlar.
Şey nasıl sence? Hani bu ele alma dediğimiz handling, İngilizlerin, Amerikalıların dedikleri, yani kullanım, elde tutuş falan nasıl?
Şöyle bir şey, şimdi eli ufak insanlar için çok şey olmayabiliyor. Hani e, rahat tutamayabiliyor veya uçtan uca kullanamayabiliyorsun.
Tamam. Hı hı.
Ama normal bir insan için gayet güzel. Şeyini de güzel ayarlamışlar. Ağırlık proporsiyonunu da güzel ayarlamışlar.
Çok haklısın.
Telefonu tuttuğunuz zaman telefonun üst tarafı şey yapmıyor veya bir on beş yirmi dakika elinde tuttuğunda bileğin ağrımıyor ki ben S yirmi dört Ultra kullanmıştım.
Hı hı.
Bununla alakalı bir on on beş dakika tuttuğunda problem olabiliyor.
Çok güzel. Yaklaşık yedi inçe yakın bir ekran, altı seksen üç bir ekran.
Evet. Evet.
Biz bu boydaki ekranlardan senin söylediğin gibi ağır olmasını bekleriz aslında.
Hı hı.
Hele bir de işte böyle POCO olunca, geçmiş POCO deneyimlerimiz cihazın böyle o senin söylediğin proporsiyonun iyi ayarlanmadığı versiyonları da bize hatırlatıyor.
Evet. Hı hı.
Bunda sorun yok diyorsun.
Yok, bunda soru, sorun yok.
Süper.
Onu iyi güzel ayarlamışlar. Elde hissiyatla alakalı bir bilek ağrısı veya çünkü bu telefon sonuçta büyük bir ekran. Siz bununla oyunda oynayacaksınız, içerikte tüketeceksiniz.
Hı hı.
on on beş dakikadan sonra bileğin ağrıması insanın gerçekten canını sıkıyor.
Okey, süper. Şimdi hazır öyle şey tasarımına girmiş, ekranla devam edelim bence. Sen zaten içerikte tüketeceksiniz, oyunda oynayacaksınız falan dedin.
Evet.
Ekran nasıl? Yani bu altı nokta seksen üç inçlik ekran kullanım kolaylığı gerçekten sunuyor mu insana?
Hı hı. Kullanım kolaylığı sunuyor. Şöyle bir şey. Mesela evde oturuyorsunuz, bir şeyler atıştırıyorsunuz. Kenarda orada Amazon'dan, Netflix'ten, YouTube'dan bir şey izlediğiniz zaman o rahatlığı sağlıyor. Hem parlaklık açısından o rahatlığı sağlıyor hem de ekranın büyüklüğü açısından o parlaklığı sağlıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Hani ben bununla alakalı aksiyon veya işte drama veya YouTube'dan sizin videolarınızı izlediğim zaman herhangi bununla alakalı bir sıkıntı yaşamadım.
Ben bu yedi inçe yaklaştıkça telefonların senin söylediğin kullanımda, hani hatırlıyor musun? Evlerde böyle bir oturma odasında televizyon olur, bir de mutfak televizyonu olur.
Evet, evet.
Bu da böyle sanki mutfak televizyonu, yani yedi inçe yaklaştıkça ya şey de iyiyse, görüntü kalitesi, ses de iyiyse, hani o yemek masamızdaki mutfak televizyonu falan gibi kullanabiliyoruz diye şey yapıyorum, düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Şey nasıldı Ozan? Bizim, yani sırf bizim gibi YouTube'dan bir video izlerken ya da oyun dışı herhangi bir şey izlerken görüntü kalitesi nasıl ekranda?
Hı hı.
Renkler nasıl? Yani sana hiçbir anlamda böyle bir gözüne tırmalayan, fazla aşırı, fazla mat bir şeyler sundu mu?
Şöyle bir şey, ben şimdi bunu güneşli yerde ve gölgeli yerde de kullandım.
Süper, çok güzel.
Hani gözümü tırmalayan, gözüme hani mesela çok güneşli şey olduğu zaman mesela bazı ekranlarda renklerin doygunluğu kayboluyor.
Kayboluyor, aynen öyle.
Bunda öyle bir şey yaşamadım.
Çok güzel.
Renkler doygun, hani çok patlamıyor, gözü rahatsız etmiyor, sahnenin bütünlüğünü bozmuyor. Bununla alakalı bir problem, sıkıntı yaşamadım.
Süper. Xiaomi diyor ya, işte biz bu telefonda en iyi oyun keyfinin yaşanması için gerekli olan her şeyi yaptık.
Hı hı.
O keyifler sadece oyun oynarken değil, işte bu tarz işte kendi filan bizim işimize yarıyor.
İçerik tüketirken de. Hı hı.
Şimdi bu içerik tüketmemizin ve oyuna geleceğim sonradan ama içerik tüketmemizin öncelikli gerekliliklerinden birisi de ses.
Hı hı. Hı hı.
Bu cihazın kullanan arkadaşlarımızın bizim kanalda yaptığı yorumlardan anladığım kadarıyla ses kapasitesinin de iyi olduğu söyleniyor.
Hı
Sen bu iyiliği hani bugüne kadar kullandığın diğer cihazlarla kıyaslayacak olursan böyle hoparlörlerinden çıkan sesi duyar duymaz ya evet bu ses konusunda iyi bir cihaz diyebilecek formda olarak mı değerlendirirsin?
Hı hı.
Yoksa o ses konusunda abartıldığı kadar bir cihaz değil mi dersin?
Şöyle bir şey, beklentilerle karşılık arasındaki dengeyi iyi kurmak gerekiyor aslında. Şimdi bu telefonla alakalı ben size başta da söylemiştim, işte ev müzik sistemleri ve otomüzik sistemleriyle alakalı benim şeyim var, merakım var.
Hı hı, hı hı, aynen öyle.
Bununla alakalı aşinayım. Bu telefonu zaten sesini şöyle optimize etmişler. Diyaloglar, hani içerik tüketiyorsunuz. Diyalogları ve düşük frekanslı sesleri rahatça duyabiliyorsunuz.
Hmm, okey.
Yani bir filmde veya başka bir YouTube videosunda diyaloğu duymama veya diğer düşük frekansları duymama gibi herhangi bir sıkıntınız yok. Keza oyunda da aynı şekilde.
Süper.
Ona göre optimize edilmişler. Çok baslı bir ses sistemi yok ama ayrıntıya önem vermişler zaten.
Okey. Yani şöyle söylüyorsun sen, doğru mu anlıyorum? Bu cihazı kimin niçin alacağı belli.
Hı hı.
Xiaomi de bu cihazın sesini tasarlarken yazılımla ve seçtiği donanımlarla bunun müşterisinin duymak isteyeceği sesleri öne çıkartacak olan bir norma getirdiğini düşünüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle, öyle optimize edilmiş.
Süper, süper. Çok güzel. Eğer bu tespitin doğruysa, ki ben inanırım doğrudur, herhalde dünya üzerinde bu tespiti yapan ilk şeylerden, yayıncılardan bir tanesi olabiliriz belki.
Hı hı.
Çünkü ben eminim bu tarz detaylar senin gibi özel ilgi alanı olan insanlar dışındaki çoğu insanın dikkatini kolay kolay çekmezler zaten.
Aha. Hı hı. Evet, evet.
O yüzden süper.
Hı hı.
Bak mesela şimdi telefonu sana verdiğimiz için biraz daha mutlu oldum.
<chuckles>
Çünkü değişik bir şeyler duyuyoruz ya. Ve bu duyduğumuz şeyi de tabii biliyorsun.
Hı hı.
Artık bunun F sekizi çıkıncaya kadar YouTube'daki videolarımızın altında sürekli sahip olanla almak isteyeni tartışacağız, konuşacağız. Mesela bir başkası diyecek ki ya Ozan abi böyle demişti ama ben ona rastlamadım.
Hı hı.
Birisi diyecek ki olur mu ya işte şu diziyi izliyorum, arkadan kurşun sesleri geliyor.
Evet, evet.
Onu bile gayet iyi duyuyorum bilmem ne falan gibi şeyler.
Hı hı.
Süper. Zamanına emeğine sağlık. Gerçekten çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi böyle oyunu mümkün olduğu kadar sona doğru bırakmak istiyorum. Çünkü benim gözümde oyun her şeyin artık toplu değerlendirmesi haline geldi ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Pil, pil.
Hı hı.
Nasıl gidiyor pili? Yani insanların kafasında POCO telefonların pili çabuk tükenir gibisinden bir algı var.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim, ben bugüne kadar kullandığım Poco'larda, yani ben hani M seviyesi de kullandım, X'de kullandım, F'de kullandım filan, böyle çabuk tükeniyor diye bir şey rastlamadım.
Hı hı. Hı hı.
Ama şunu da anlıyorum.
Hı hı.
POCO kullanan arkadaşlarımızın çoğu oyuncu oldukları için onların çabuk bitiyor ya bir şey olarak değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Oyun oynarken pil gidiyor filan diye.
Hı hı.
Sen genel anlamda nasıl pilini çalıştın? Yani çalıştın dediğim nasıl değerlendirdin pili? Hangi şartlarda değerlendirdin?
Şöyle bir şey, şimdi pil dediğimiz mevzu ortam sıcaklığına, ondan sonra kullanılan uygulamaya, ondan sonra gece gündüze bile bağlı.
Çok doğrusun. Çok haklı.
Hele böyle İstanbul gibi işte tarihi sıcak havalar yaşadığımız bu günlerde değil mi?
Evet. Evet. Hı hı.
E şurada video çekerken zor duruyoruz. O ne yapsın o kadar yükün altında?
Hı hı. Yani eğer ki uygulama düzgün optimize edilmemişse telefonda değil yani bataryanın hızlı bitmesi.
Aynen öyle, çok haklısın.
Yani ben bunu iki senaryoda kullandım Ersin abi. Bir kendi kullanım senaryomla akşamdan, a- evet akşam taktım şarja, ondan sonra sabah çıkarttım, işimi gücümü hallettim.
Standart senin şeyin formunda. Okey, tamam.
Onda zaten bir problem yok.
Yani şey de anlıyorum değil mi? Yüzde yüzde işe gittim, akşam eve geldim modunda.
Evet, evet, evet.
Okey, tamam, süper.
Yine gün içerisinde zaten işle alakalı yurt dışıyla çalıştığımız için sürekli bir mail sirkülasyonu oluyor. Arka planda sürekli bir şeyler çalışıyor. Bu birinci senaryomdu benim. İkinci senaryomda genç arkadaşların daha çok kullandığı, işte yüzde otuzdan takıp yüzde elliden çıkarttığım.
Hayrola? Ha okey. Anlık böyle sokağa çıkması gerekti, şarjı az filan modlu.
Evet, evet. Telefon geldi falan. O şekilde o senaryoda kullandım.
Okey.
O senaryoda da beni yarı yolda bırakacak sıkıntısı veya korkusu yaşatmadı.
Ha çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Yani sen sabah yüzde yüzde evden çıktığın zaman eve çok rahat pil sorunu olmadan döndün.
Hı hı.
yüzde otuzdan yüzde elli yapıp hani acilen çıkman, beş on dakikada çıkman gerektiği durumlarda tabii o çıkışlarda da çıkarsın bir iş için, tekrar gelirsin işe ya da eve.
Evet. Hı hı.
Orada da dert olmadı.
Hayır, korku yaşatmadı.
Peki şeye dikkat ettin mi Ozan? Yani böyle atıyorum video izlerken ne kadar pil tükettim, oyun oynarken ne kadar pil tükettim gibi detaylara dikkat ettin mi hiç?
Dikkat ettiğim ilk başta ilk beş on dakika civarında hızlı tüketimler olabiliyor.
İlk dediğin bir şeyi ilk yapıyorsun, ilk video çekerken, ilk oyun oynarken, ilk cihazı kurduğun an, ilk hangisi?
Evet evet ilk ilk cihazı kurduğumda e, ilk cihazı kurduğumda zaten Android'lerde şöyle bir şey var.
Ha okey, tamam.
üç beş gün sonra cihaz kendini optimize eder. Kullanım alışkanlıklarını öğrenir.
Seni tanıyor biraz. Bu adam nasıl kullanıyor?
Evet, ben tanır. O beni tanır. Ona göre işlemci gücünü, RAM'ini veya diğer argümanları devreye sokaraktan öyle bir kullanım deneyimi sağlar.
Hı hı.
İlk kurduğumda evet batarya hızlı gitti. Niye? Arka planda sürekli bir yükleme ve güncelleme olduğu için. Ama daha sonra onu optimize etti. Hem ısı olarak optimize etti.
Ha çok güzel.
Hem de batarya konusunda optimize etti. Dediğim gibi ben hiçbir zaman bunun bataryası çok gidiyor, aa ben yarı yolda kalacağım korkusu olmadı.
Süper.
Ki grafikleri veya izlediğim içeriklerde hep Full H D veya dört K açmama rağmen.
Çok güzel. Bu arada şeyi de buradan anlıyoruz tabii, onu yine oyunda konuşuyoruz ama bu hani telefonlarda son iki üç yıldır çok gördüğümüz oyun center, oyun merkezi uygulamasının bu işte senin söylediğin gibi ısınmayı ve pil tüketimini dengeleyerek performansı arttırdığı için kendi kendine kullanıcıya daha iyi bir kullanım şartı sunduğunu da anlıyorum buradan.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte.
Evet, evet.
Şimdi Ozan, bu telefonun en çok eleştirilen yanı sen de tahmin ediyorsun ki kamerası.
Hı hı.
İnsanlar diyorlar ki işte kamerası biraz daha iyi olsa, şöyle olsa, böyle olsa filan. Ben hep şey modundayım, işte bir şey daha iyi olacaksa fiyatı da daha yukarıda olur.
Hı hı.
Yani aynı fiyatı daha yukarıda olmaz. Ama elli megapiksel dediğimiz işte bugünün normu olan bir kamerası var ön tarafta.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ben işte bu telefonu şey diye isimlendiriyorum. Bu böyle kamera öncelikli bir telefon değil. Yani beni al dünyanın en güzel selfielerini çek, beni al dünyanın en güzel manzara fotoğraflarını çek falan gibi iddiası olan bir telefon değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu telefonun bir kamera telefonu olmadığını düşünüyorum ben. Sen yaptığın çekimlerde kamerasıyla oynarken, bir şeyler çekerken ne tespit ettin?
Hı hı. Ben burada şimdi test ederken ince ayar yapmadım aslında.
Anam babam tele- resmi çektim.
Süper. Benim yaptığım gibi. Benim söyleyeyim mi?
Evet, evet.
Bas çek diyorum yine.
Bas çek. Aynen.
Bas çek. Okey.
Çünkü öyle ayara girdiğin zaman insanlar belki hayal kırıklığına uğrayabilir. Şimdi benim çektiğim resimlerde zaten gündüz ortamında bütün telefonlar orta seviye olsun. Bütün telefonlar bir şekilde o evet.
Hı hı. Bugün artık yıl iki bin yirmi beş çok haklısın. Neredeyse her telefon artık eskisi gibi böyle çok kötü çeken telefonlarımız yok.
Aha. Hı hı.
Haklısın.
Bununla alakalı ben yolda giderken şunu sevdim POCO F yedide. Gidiyorum arabada yolcu koltuğunda çıkarttım tık diye çektim. Giderken netleme, hareketli bir şeylerde, resimlerde gayet güzel sonuçlar aldım.
Hareketli. Hı hı. Süper.
Karanlıkta da dediğiniz gibi bu telefon kamera telefonu değil. Kamera telefonu olduğunda zaten S yirmi dört Ultra'ya mevzusu giriyor. Orada da ağırlık ve proporsiyon problemi çıkıyor.
Bir de işte pil tüketimi bilmem ne filan gibi dertlerin oluyor.
Bir de pil tüketimi. Ama POCO burada az önce videonun başında da dediğim gibi her şeyden koymuş. Oyun mu oynamak istiyorsun? sekiz S Gen dört işlemci var. Ondan sonra tasarım yine aynı şekilde. Ekran yine aynı şekilde. Hepsinden koymuş. Ne kullanmak istiyorsan, ne yapmak istiyorsan ona göre tap olmasa da.
Sence o ne koyduklarının arasında koyduğu kamerada iyi sonuçlar veren, mesela günlük standart bir insanı üzmeyecek bir kamera mıdır sence bu?
Hı hı. Evet, evet. Sosyal medyada, sosyal medyada, Instagram'da veya Twitter'da koyabilirsiniz.
Süper, süper, çok güzel.
Üzmez. Ön kamera da aynı şekilde, arka kamera da uygun ortam olduktan sonra hiçbir problemi yok kameranın.
Süper, süper. O zaman şöyle anlıyorum, ben bunu böyle bir daha oyuna yakın, oyuna meyilli bir telefon olarak görüyorum. Sense daha derli toplu her şey için. Belki böyle atıyorum. Al anneye ver, babaya ver, yaşlı anneye babaya, o da kullansın.
Hı hı. Hı hı.
İşte ortaokul öğrencisi de kullansın.
Hı hı.
Daha iyisini alacak parası olmayan lise, şey, üniversite öğrencisi ya da işte mesleğe yeni başlamış bir kardeşimiz de alsın, kullansın filan normunda.
Evet.
Daha bir böyle nasıl söylemek lazım? Merkezin merkezinde bir telefon olarak tanımlıyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Evet, ben öyle, ben öyle tanımlıyorum.
Okey, süper, çok güzel.
Hı hı.
Bence bu da çok güzel bir şey, ne derler, tespit. Çünkü benim bildiğim kadarıyla ya dünyanın her yerinde ya sadece bizim takipçilerimiz arasında herkes oyun ve POCO F serisi, oyun ve POCO F serisi diye bir şey var ama sen diyorsun ki şimdi yediye geldikleri bu aşamada artık böyle ortayı daha çok doldur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ortayı doldurduğun zaman her şeye rakip oluyorsun ya. Yani her markanın her modeline rakip oluyorsun.
Evet, evet. Hı hı.
Onu söylüyorsun. Şimdi en son bir de oyunu konuşalım. Oyun oynadın mı Ozan?
Tabii. Oyun oynadım, evet.
Seni, sen normalde oyun oynayan bir adam mısın? Yani şunu bunu sana söylüyorum. Yaş otuz yedi, işte ağır bir görev var, evde hanım var, çocuk var, bilmem ne filan ya.
Hı hı.
Oyun oynamaya vakit kalıyor mu?
Şöyle bir şey kalıyor. Çok oynamıyorum. Hani kendi telefonlarımda çok oynamaya oyun oynamıyorum. Fakat bunda ekranın büyük olmasından kaynaklı oyun oynamak istedim. Onu beni şevk etti.
Süper. Şu çok güzel.
Ha, çünkü neden şevk etti? Şimdi bak diyorum altı bin beş yüz miliamper batarya var. Ondan sonra ekran büyük. E, ekran özellikleri güzel. Parlaklığı güzel. Oyun oynamaya teşvik etti telefon beni. Normalde işte notlarımı da almıştım zaten, seninle de paylaşmıştım.
Hı hı.
Normalde on on beş dakikada sıkılan ben, ben yarım saat, kırk beş dakika, bir saate yakın o oynadım yani.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Oynayabiliyormuşum yani P U B G'de de zaten baya baya bir oyun oynadım bununla alakalı.
Süper. E şey var mı böyle seni rahatsız edecek bir ısınma, seni rahatsız edecek bir yavaşlama, duyduğun sesten rahatsız olacağın bir durum falan söz konusu mu oyun oynarken?
Şöyle bir şey, ilk etapta biraz ısınıyor ama dediğim gibi beş dakika sonra onu optimize ediyor telefon.
Hı hı. Optimize ediyor. Süper.
Ben ölçüm yaptığımda en yüksek derece otuz sekiz nokta sekiz derecede.
Nasıl ölçtün?
Çocuğun <laughs> ateş, ateş ölçeriyle <laughs> ateşi.
<laughs> Ha, o da ateş ölçeriyor. Okey, okey, süper. Çok güzel. otuz sekiz derece oyun oynarken gayet şey, ne derler?
Evet. Bir de yaz mevsimindeyiz. Bunu da dikkate almak gerekiyor.
Hayır, zaten ortam şu anda otuz sekiz derece, haklısın yani.
Evet, <laughs> evet yaz mevsimindeyiz. Hani otuz sekiz derece oyunda herhangi bir...
Klimalı bir yerde oynamadın değil mi oyunu?
Yok, hayır hayır. Normal odada.
Normal böyle bizim şu an bulunduğumuz gibi bir yerde.
Evet evet. Oda sıcaklığında, oda sıcaklığında oynadım.
Oda sıcaklığında.
Herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı, drop düşüşü, F P S düşüşü, herhangi bir şey sıkıntı olmadı.
Çok güzel. Çok güzel. P U B G oynadın, başka bir şey oynadın mı?
Mortal Kombat oynadım.
Mortal Kombat oynadın. Her iki oyunda da mı bu hani normalde on beş dakika oynayan ben daha uzun oynadım modu var. Cihazın şeyi yüzünden, konfor yüzünden.
P U B G'de daha çok oynadım.
P U B G'de de eyvallah. Tamam.
P U B G'de daha çok oynadım.
O zaman sana bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Ondan sonra videoyu kapatacağım. Eğer senin de söylemek istediğin ekstra bir şey yoksa. İşte seninle ilk konuştuğumuz, yani cihazı almak için ilk geldiğinde sen işte böyle hani teknolojiye ne kadar meraklı olduğundan falan bahsederken kulaklık konusunda da biraz seçici olduğundan falan bahsetmiştin.
Hı hı. Evet.
Yani hani böyle tek bir kulaklık değil, biraz daha fazla para verip daha teknolojik cihazlara falan da sahip olduğundan da bahsetmiştin.
Hı hı. Hı hı. Hi-Res destekli. Hı hı.
Bunu birbirinden farklı segmentteki kulaklıklarla deneme şansın oldu mu?
Evet, oldu.
Sence şey yapıyor mu? Kulaklığın hakkını yani öyle söyleyeyim. Hani şimdi teknolojik olarak daha yukarıda ve pahalı olan bir kulaklıktan biz böyle daha iyi ses bekleriz ya.
Hı hı.
O sesin kaynağı olarak hakkını veriyor mu?
Hı hı. Hakkını veriyor. Ben BİM'den alan kulaklıkla da denedim.
Tam onu soruyorum zaten işte.
Heh, hem BİM, BİM kulaklığı da denedim.
Hı.
Ondan sonra dediğimiz hani piyasada olan daha yüksek fiyatları olan kulaklıklarla, Hi-Res sertifikası olan kulaklıklarla da denedim. Soundpeats kulaklıkla.
Hı hı.
Bununla alakalı zaten Hi-Res sertifikası var telefonun.
Var cihazda. Hı hı.
Ondan sonra L I D A C desteği var.
Belli ediyor mu kendini sertifika?
Tabii tabii. Kesinlikle belli ediyor. Çünkü dediğim gibi ben müzik dinlemeyi seviyorum.
Sende L I D A C destekleyen şey var mı? Kulaklık var mı?
Var.
Onunla şey yapıyor mu? Wireless farkı?
Evet, evet.
Süper. Tamam tamam. Çok güzel.
Ya dediğim gibi şey yapmışlar aslında, ayrıntılı çalışma. Herkese hani bu telefonu sadece oyun veya şey için değil.
Okey. Yani o zaman şimdi seninle bu videoyu çektikten sonra şöyle düşünüyorum ben kendi payıma. Ben acaba bu telefonu böyle biraz oyun meyilli, oyuncu meyilli bir telefon olarak görerek acaba yanlış mı bakıyorum bu telefona diye düşünüyorum. Senden sonra biraz daha çalışacağım dersime. Hatta şu kim kullanmak ister serisi bitsin. Ben de bir, bir hafta on gün kullanayım bu telefonu.
Hı hı.
Ben de gerekiyorsa senin gibi fikirlerimi arkadaşlarla paylaşayım. Şu sen anlatırken benim kafada o hesaplar dönüyor bir yandan böyle.
Evet. <laughs>
Süpersin Ozan, çok sağ ol. Unuttuğumuz senin bu F yedi ile ilgili bize söylemek istediğin başka bir şey var mı aklında? Hani ben çok konuştuğumda seni konuşturmadım. Söyleyeceğin şeyi unutturduğum falan gibi bir şey var mı?
Yok, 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 hayır. Yani şeye değinebiliriz aslında, dokunmatik hassasiyetine değinebiliriz.
Süper, süper.
Dokunmatik hassasiyeti benim diğer Android telefonlara nazaran daha iyi geldi.
Daha iyi geldi. Okey, tamam, süper.
Yine oyuna bağlayacağım. Mesela P U B G'de anlık böyle dokunmatik şey yapmak.
Tabii. Hı hı.
Bazen yanlışlıkla dokunmuş olmam bile oldu oyun oynarken.
Ha okey, tamam.
Yani tabii tabii hassasiyet konusunda iyi yani.
İstemeden kill aldım diyorsun. <laughs>
Onu da söylemek, söylemek isterim.
Süper. Tamam, süper, çok sağ ol. Emeğine sağlık Ozan gerçekten ve zamanına sağlık ve bir iki noktada bana bir başka açıdan bakma şeyi yarattığın için, fırsatı şansı yarattığın için de kişisel olarak çok çok teşekkür ediyorum sana.
Hı hı. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar biliyorsunuz Ozan kim POCO F yedi kullanmak ister serimizin ikinci kullanıcısı. Üçüncü kullanıcımız da belli bu arada.
Hı hı.
Yani artık hani bugünden sonra kim kullanmak ister formunu doldurmanız çok fazla bir şey ifade etmeyecek. Ozan'ın videosunu izledikten bir iki gün sonra da son arkadaşımızın videosunu izlersiniz. Ondan sonra da tahminen işte ben eğer bir fırsat bulup kullanabilsem ben de bir değerlendirme çekerim artık bu kadar üstüne konuştuktan sonra. Lütfen, ben biliyorum ki Ozan bizim kanalın eski ve sürekli takipçilerinden bir tanesi.
Hı hı.
Lütfen Ozan'ın anlattıklarıyla ilgili kafanızda oluşan soru işaretlerini ya da halihazırda bir POCO F yedi kullanıyorsanız Ozan'ın söyledikleri konularla ilgili sizin deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın.
Hı hı.
Çünkü ben biliyorum bu adam yorumlarda da aktif. Yani bir bilgi paylaşımına oradan da devam ederiz ve belki cihazla ilgili görmediğimiz, bilmediğimiz ya da bugüne kadar düşünmediğimiz bir şeyi aynen bende olduğu gibi farklı bir şekilde algılamanın da yollarını buluruz.
Cevap veririm. Sorabilirsiniz, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyelim. Ozan'a bir kez daha teşekkür edelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve sizlerden birisini burada bizim stüdyoda herhangi bir amaç için konuk edeceğimiz bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın.